Evet, araca geçiyoruz. Evet, bugün cumartesi günü aracı %80 şarj ettik. %79'a gerilemiş. Şimdi favorilere eklediğim spor salonuma gideceğim. Rotayı oradan başlatacağım. Ankara içinde güzel bir tur yapacağız. Konut 21 dakika 23 kilometre gösteriyor. Yolculuk başlasın. Spor salonuna geldik ama otopark epey dolu. Park yeri bulacağız bakalım. Evet arkadaşlar, spor salonunun olduğu konuma geldik fakat önündeki şeritle bölünmüş otoparklar çok dolu olduğu için oraya park edemedim. Aslında size otomatik parkı da kısaca bir gösterecektim videoda. Ne kadar kilometre gelmişiz? 23 kilometre gelmişiz. 2 kilowatt enerji harcamış. Yokuş aşağı olduğu için bu rakım benim evime göre çok az enerji harcamış. Gerçekten 100 kilometre tüketimi 8.7 kilowatt olmuş. Çok çok iyi bir değer. Evet, spordan sonra görüşürüz. Evet, sporumuzu bitirdik. Şimdi sıradaki durağımız, spordan sonra bir yemeğimizi yememiz lazım. Sağlıklı evde hazırladığım yemekler var. Bunları yiyeceğim ama berbere de yetişmem lazım. 2.30'da bir saat sonra berber randevum var. Yol üzerinde bir kahveci bulabilirsek orada kısa bir yemek molası vereceğim. Şarjımız %76. Berbere gidecektim. Onu konumu favorilerde ekle. Tıklıyorum. Yol üstünde de sık uğradığım bir kahveci var. Orayı da durak ekle olarak rotaya ekleyeceğim. Favorilere eklerseniz eğer sık gittiğiniz yerlere haritayı kullanmak çok kolay oluyor. Kahveci de bu konumda bulunuyor. Onu da ekledim. İlk gittiğiniz yere yüzde kaçla varacağınızı, son destinasyonda yüzde kaçla varacağınızı, oradaki hava koşullarını daha iyi gözüküyor. Varacağınız yerdeki destinasyon, şu anki bulunduğunuz destinasyon, yüzde kaç şarjla varacağınız, %75 ile kahveci, %71 ile de berbere varacağımı gösteriyor. Hadi yol alalım bakalım.
Evet, şimdi kahveciye gelmiş bulunuyoruz. Burada kısa bir yemek molası vereceğiz. Otomatik parka da şimdi boş uygun bir yer bulabilirsem size göstereceğim. Evet, şu iki arabanın arası boş gibi. Oraya deneyelim. Yaklaştım. Haritada gördü. Evet, başlatıyoruz. Yandan da araba geldi. Bakalım nasıl park edecek. Evet. Gayet güzel girdi valla. Şöyle. Ortalıyor. Evet, parkı tamamladı. Kısa bir kahve yemek molası verip devam edeceğim. Evet, bir 10 dakikalık yemek molası verdim. Şimdi yolculuğa devam ediyorum. En son haritayı ayarladığım için haritadaki destinasyon kaldığım yerde gözüküyor. Buna tıklayınca rotayı tekrar haritaya otomatik bağlıyor. Yolculuğa devam edelim. Evet, şehir içindeki 2-3 şeritli yollarda da otomatik direksiyon gayet verimli çalışıyor. Hızımızı ayarlıyoruz. Bu sağdaki tekerlekle yukarı çektiğimizde onar onar veya beşer beşer arttırıyor. Tek tek de ufak hareketlerle arttırabilirsiniz. 100'dü mesela, trafik hızlı aktığı için 110'a çektim. Öndeki arabaya olan mesafeniz de şu an 2 araba, 3 araba, 4 araba şeklinde arttırıp 10 arabaya kadar mesafe koyabiliyorsunuz aranıza. Bazen sizin göremediğiniz mesafelerde bile sizin iki önünüzdeki araba durduğunda onu kestirip yavaşlıyor. Çok şaşırtıcı hamleler yaptığı oluyor. Ayarlıyor. Yani bir yavaşlama olursa da kademeli bir şekilde yavaşlıyor. Hiç ani fren yaptığına ben şahit olmadım. Hızlanmaları da çok homojen ve yolcuları sarsmayacak şekilde oluyor. Şu an 110'a ayarlı mesela. Öndeki trafik yavaşladığı için 77 hızım. Trafik açılmaya başladığında kademeli olarak 110'a hızlanıyor. Evet, berbere gelmiş bulunuyoruz. Evet, merhaba arkadaşlar. Berberde işimizi bitirdik. Şimdi 1-2 saatliğine dinlenmeye eve geçeceğiz. Akşam da sevdiğimiz bir doktor arkadaşımızın evine davetliyiz. Oraya geçeceğiz. Detayları size paylaşacağım.
Evi ayarlamak için rotayı haritalar sembolüne geliyoruz. Git yazıyor. Sağa çektiğimde evi kaydetmiştim ben. Otomatik evinizi ayarlıyor. Evet, rotayı hesaplıyor. 33 dakika 33 kilometre gösteriyor. %60 ile eve iniş yapacağız. Evet, evimize ulaştık. Bataryamız %60. 81 kilometre yol almışız. 12.4 kW enerji harcamışız. Ortalamamız eve doğru gelirken rakım yükseldiği için 11-12 kW'lardan 15.2 kW'a kadar çıkmış. Evde 1-2 saat dinlenip sonrasında tekrar yola koyulacağız. Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Evine davetli olduğumuz arkadaşımızın Google Maps'ten adresini paylaş yaparak Tesla araçla paylaştık. Otomatik olarak aracın ekranında destinasyon oluşturuldu. Telefondan gönderildi diye yazıyor detay olarak. Başlamak için süre tıkladığımızda rotayı oluşturuyor. Şu an şarjımız %60. 34 kilometre bir mesafe 30 dakika sürecek olarak gösteriyor. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımın evindeki davetten çıktım, evime döneceğim. Bakalım ne kadar yolumuz kaldı. 34 kilometre %45'le varacağım gösteriyor. Hareket ediyoruz.
Such a waste, such a waste of a perfectly nice piece of cake. Wish I never had a bite of that tasty thing. Should have gone in the bin. He's a beautiful
Evet, eve gelmiş bulunuyoruz. Total bugün yolculuğumuza bakarsak 151 kilometre yol almışız. 14,76 kW 100 kilometrede yaktığı enerji, totalde 22,3 kW enerji harcamış. Yolculuğumuzu bugün cumartesi için sonlandırdık.